Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynuyoruz Roblox'ta.
Korku oyununu
Korku oyunu gibi bir şey ama Roblox'ta oynuyoruz.
benim mouse'um yok.
Oynuyoruz.
İçeren.
Ha, hadi gidelim.
Aa, Among Us var. <laughs> Evet.
Tamam.
Bir yeri seçin. Neresi?
Herkes aynı yeri seçmiyor mu?
Burayı seçelim.
Ben polis seçmiyorum.
Hadi gelin burayı seçelim.
Şimdi biri şerif oluyor, biri katil, biri masum.
Tamam.
Masumlar sadece saklanıyor. Şerif de katili öldürmeye çalışıyor.
Ha.
Bizden biri olmayabilir.
Katil de insanları.
Evet, oyun başlıyor.
Bizden biri olmayabilir arkadaşlar.
Bakalım ben neyim? Kim?
Oo.
Ben masumum.
Ben de masum oldum.
Ben de masum.
Ay sen masum değilsin bence.
Masumum. Gerizek.
Masum musun?
Masum değilsin.
Ben katilim.
Masumum.
Katil misin?
Aa, niye söyledin?
Söylemeyecek miydim?
Hayır.
Bizi öldürmeyin dedi.
Anne, anne merhaba. Sizi gördüm az önce.
Ben sizi bulamıyorum. Ben lağımdayım.
Şimdi kaçıyoruz değil mi katilden?
Evet.
<laughs> Ay.
Biri beni vurdu lan.
Katili.
Vur.
Katil.
Katili ne ya? <laughs>
Çeviri yanlış çeviri.
Katil.
Katıl.
Onlar seni vurabiliyorlar bu arada.
Ne oldu ekranda?
Aa.
Şerif katili öldürdüğü için masumlar.
Ben de buradayım.
Arkadaşlar. Siz mi geldiniz?
Biz.
Biziz.
Aa, nasıl burada?
Evet. <laughs> İyi de buraya hepimiz sığmayız.
Ya, topluca bizi bulsa var ya çok iyi kişi öldürmüş olur.
Burası çok şey bir tenha bir yer.
Beni çok rahat orada bulur bence.
Evet, çok göz belli olur.
Siz nereye gireceksiniz?
Ben saklandım bir yere.
Ben çıktım. Ben çıktım oradan.
Şurada bir kapı mı var?
Çıktı mı?
Aa, kapı var.
Aa, bakayım. Ana!
Yandın mı?
Beni vurdu.
İyi oldu.
Sen niye kaçtın gittin?
Anne ben gizli bir yere saklandım. O merdiven altı vardı ya.
Neresi? Evet.
Orada kapı varmış.
Kapı mı? Aa evet aşağıda.
Evet.
Aa.
Oraya saklandık.
Aa dur evet geliyorum.
Anne çabuk katil gelecek. Çabuk kapı. Gel buraya.
Katil. Katilin kim olduğunu söyleyeyim mi size?
Kim?
Şapkalı bir çocuk var o.
Ha o şerif olan önceki.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Burası çok iyi bir yer. Burada hiç kimse görmüyor beni. Buraya gel.
Nereye?
İpek bizim yerimiz çok
Bak buraya hiç kimse
Ay bu kim? Biri geldi. Elif.
Geldi çıktı. O nereden geldi?
O katil değil.
O öteki taraf. Aa buralarda hep şeyler var.
Cam var anne, gözüküyorsun oradan.
O he. O çocuk ne?
Kenara gel.
O kız nereden geldi acaba?
Ay orada biri var.
Nerede? Camın orada mı? Oraya
Bence katil olan kimseye söyleme.
istemiyorum.
bakalım bakalım ben neyim? Oo, Şerif.
Aa, Rick!
Aa!
Rick'im ben Rick. The Walking Dead.
Şerif Rick.
Ben masumum.
Ben katilim.
Ben
Ne? <laughs>
Çünkü bende kırmızı oldu.
Allah.
katil.
Merhaba.
Uy!
Anne, Şerif yanlış kişiyi vurursa o kişiyle beraber ölür.
Aa, ama sen yoksun burada.
Aa, ben öldüm çünkü.
Aa ikimiz <laughs> ölmüşüz. Ha, ben seni vurdum.
Ben evet, yanlış kişiyi vurmaman gerekiyor. Şerif de ölüyor.
Aa tüh be.
İpek'in şu an herkes bulması gerekiyor.
Tüh be.
Öldürmesi gerekiyor.
İpek bahçe coşuyor. Bahçeye çık. Anne sen niye beni vuruyorsun?
Bahçedeyim.
Ben sana oyunun başında söyledim.
Ne bileyim ya. <laughs> Aa.
Şerif vurduğu kişiyle Ölüyor.
Birisini Öldürdüm ben, haberiniz olsun.
Öldürdün mü?
Tek biz öldük yani, haberim var mı?
Birisi geldi çünkü içeriye, öldürdüm ben.
He.
Ama bahçe çok coşuyordu değil mi anne?
Gel bakayım adamım.
Evet.
Bahçede herkes var, İpek tek içeride.
Hayır, bunda da silah var.
Aa!
Onda da silah var.
Biri daha şerifmiş.
İki şerif oluyor o zaman.
Tamam, olabilir İpek. Aa, geldim.
Şimdi zaten.
Bir tur daha oynayalım, tamam mı?
Olur.
Keşke katil.
Bakalım ben ne olacağım arkadaşlar.
Ya.
Masum.
Ben de var.
Şerif, İpek şerif.
İpek doğru ki katili bul.
Katili vurman lazım.
Ay bir tane koşuyor.
Sen kimsin?
Beni vurursan ikimiz de ölürüz.
Sen kimsin?
Ben masum.
8. Ben?
Masum.
Katil kim çok merak ediyorum.
Aa, bu gene aynı haritaysa merdiven altına saklanalım anne.
Ay de bunlar kim? Ben neredeyim?
<laughs>
Ben bilmiyorum ki kimin katil olduğunu.
Aa, bir dakika, burada soba var.
Aha da gizli bir yer buldum. Hem de anne hiç gözükmüyor dışarıdan.
Nerede? Neresi?
Neresi mi? Lağıma gir.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben dışarıya çıktım.
Lağıma gir.
Lağım mı?
Lağımda çok güzel gizli bir yer var.
Lağım.
Evet. Fark edemezsin.
Lağım mı?
Evet, lağım var.
Lağım değil.
Lağım.
<laughs> Lağım değil. Lağım.
Lağım işte, neyse.
Kanalizasyon yani.
Vay.
Şimdi bizi bulacaklar mı? İpek vursa katili çok güzel olacak ama katilin kim olduğunu bilmiyoruz değil mi?
Yok.
Ben şu an nereden dönüyorum?
Biri ölürse katil kim olduğunu İpek'e söyleyebilir ama şu an kimse ölmedi.
Ha.
Bu Among Us gibi bir şey değil mi anne?
Evet, çok
Among Us'a benziyor evet, çünkü katili bilmiyoruz kim olduğunu.
Görev yok sadece.
Ne oldu?
Katil yakasın.
Katil beni buldu. Bırak beni.
Öldün mü?
Öldüreceğim seni kız, gel buraya, gel gel.
Ben herkesi öldürüyorum sabahtan beri.
Sen katil misin?
Evet.
Ay! <laughs>
Anne ismimi söyledim. Lan dedim.
O zaman İpek Kadri teyzeyi vur.
Vuramam. İkimiz arıyorum.
Aa, biri burada ölmüş.
Ben öldürdüm onları ama sıkıştım şu an.
Aa, biri başında duruyor.
İyi oldu.
Ne?
Yok.
Nasıl iyi oldu ya?
Bilmiyorum.
Burada kalpler falan var.
İpek kaç kişi kalmış baksana.
Onları alıyor muyuz?
Onlar can.
Bakamam şu an, ölmedim.
Can mı? Ben çok kalp topladım.
Ha, ben de bir tane kalp buldum burada.
Ay Kadriye geldin. Beni vurmadı. <laughs> Birini gözümün önünde öldürdü lan.
Geldi.
Aa!
Aha.
Aha, öldürdü lan.
Öldürmedim.
Niye öldürdün beni ya?
Aa.
Ya bak.
Buldum sana bir de. Kim geliyor peşimde biri var.
Anne kaç kişi kalmış?
Şu an mı? Nereden gözüküyor?
Ben seni öldürmüyorum.
Gözlükten bakayım.
Görüyorum.
Bir.
Katil ve şerifi saymıyoruz.
Seni öldürmek istemiyorum daha doğrusu.
Senle birlikte 5 falan.
Kız
5.
Kaç kişi kaldı şu an?
öldürebilir mi Elif hadi.
1, 2, 3, 4, 5 galiba. Ya 4 ya 5.
Sen bir de Kardeş teyze izliyor anne.
Evet.
Beni izlesenize ama yerimi söylemeyin.
Hadi bana.
Katili izliyorum. Katil şu an koşuyor.
Elif de yaşıyor değil mi daha?
Evet.
Evet ben
Aha, birini daha öldürdün. Yok.
İpek.
Siyahlıyı öldürdün.
Anne. Ha, sen Kara teyzeyi mi izliyorsun?
Evet. Katili izliyorum şu an.
Ya biri buldum.
Kimse kaçamaz.
Kaç kişi kaldı anne?
Kardeş teyze beni öldürme.
Vallahi şu an kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 4.
Benle beraber.
Evet.
Elif neredesin Elif?
Daha varmış gene.
Ama katil arkadaşlar hep paralar topluyor. Kimseyle uğraş. Aha, aha. Biri var katilin önünde. Oyun bitti.
Masum olarak ben hayatta kaldım.
Altı masumu yok ettim.
Şerif İpek bak. İpek de kaldı.
Dın dın dın
Ölmedi.
Şerif ölmediği için.
dın.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki oyunda tekrar görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.